Panky abi! Panky! Abi şakasın sen!
Ne oluyor?
Çok iyi ya!
Çıldırdı.
Bura var kanka.
Seçte de flank atmazsın ha. Helal.
Bir tane daha var. 85 85 Killjoy. 15 canı var. 15 HP Killjoy.
Left side, left side, left side.
Nice, one more. Side, two side, two side.
One side.
Last side.
Last one side. Çık buraya.
Helal! İşte bu be.
Oğlum şakasın sen ya.
Helal Rolluyor herhalde çocuk ya.
Kaka al sana, al ghost kaka.
Ver ghost bana.
Helal helal, hadi kazanacağız. Win göreceğiz, win.
Win mi?
Nasıl bir şey olduğunu göreceğiz hadi.
Bu kanalda win almak yok öyle kaka.
Dönüyorlar herhalde.
Yayından bakıyor. Chat'i. One more mid, two more mid, two more mid.
Bir tane daha B ara var. Bir de mid var. Bir mid bir B ara var. B ara öldü.
İkisi de şey foru.
Öleceğim.
Ah be. Ey, ey.
Ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Site. Triple triple.
Yok arkaya.
Spike yerleştirildi.
Evet artık.
Tek tabanca.
O ne lan?
Vay arkadaş ya.
Burası.
Mid girdiler.
Tam kafadan.
Bir tane B arada midde arkada double door geliyor.
İkisini de vurdum ben.
İki two.
Woo!
Double door geliyor.
E main.
O wall yüzünden öldü.
Her yere gidebilirler. Ya Brimstone sen geri zekalı mısın ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir kaldı.
Bridge. Baba abi bizim sonuna orada ölmesi beni bitirdi.
Baba. O bir tane daha, bir tane daha.
Kaka kaka.
Kalan son oyuncu.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Kaldır.
Side.
Görevin daha bitmedi.
Helal abi var, koş koş abi var. Take my off, take my left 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 left.
Bense bir daha.
Al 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 abi. Nice.
Koş koş koş.
Helal oğlum helal.
Helal oğlum.
Bakın şimdi.
Uzak bir.
Dolduruyorum.
Da tüp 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 tüp.
Geliyor,
Abi tüp tüp. Jet abi.
Ya hay tüpünü.
Tüp ne oğlum?
Hole girmiş biri. Çocuğa hel vereyim dedim, adam beni vurdu holden.
Low HP, Viper low HP.
Bir düşman
Helal oğlum.
Hol
Tüp kanka, hol last.
Tüp last abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door bro.
Kanka.
Spike yerleştirildi.
Nice bro, can take my op.
<laughs>
Nasıl aldı lan ele?
Harbi sorma.
Bir
Dolduruyorum. Kuvvet işareti burada.
80-72 ikisi de öldü. Tamam giriyorlar.
Spike B'de düştü.
Ben kesiyorum ki.
Burası.
Biri soldaydı kanka.
Girişte girişte B main'de. B main.
Main'den.
Bekle.
Helal.
Nice.
Helal be.
Ben ne kadar bahtsız bir adamım ya. Böyle bir şey imkansız ya.
Tereddüt yok. Hazırız.
Olsun ya, oradan vurdun yine ha.
Tam adamlar B'ye giriyor. Bak kaka. Tam B'ye giriyor adamlar.
Aha.
Buzun üstündeyim. Abim odanın kapısını bir açıyor. Perde bir kalkıyor. Benim cam göremiyorum.
<laughs> Klimanın soğuğu
<laughs>
Bak o değil bak yemin ediyorum bak bunu dene uğraş yapamazsın bak şerefsizim.
elime işte eğimim bozuldu kaka. <laughs>
Klima
A'ya attı perdeyi.
Ah.
soğuğu falan değil yani.
Ama yalandan attı ha. Mid çıkacak. Mid bak, mid bak Panky.
Ben de bakacağım geliyorum hemen.
Kanka çok güzel yerdeyim ama ha. Midimi alsana. Flash attı.
Evet bir de buz ördüler.
Mid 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 mid.
Bir de buz ördüler. Double door geliyor.
I need help, I need help.
Eğlence bitti.
Dolduruyorum.
Dünyama hoş geldiniz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Oğlum Reis'i ne vurdum var ya. Sanki sanarsın yıllardır AWP oynuyor bu çocuk.
Ya!
Kaka.
Fight.
Spike B'de düştü.
Ölmüş.
Görüş kısıtlanıyor.
Right side.
Mid'den giriyor, mid'den.
Spike yerleştirildi.
1 HP. Raze 1 HP. 1 HP Raze.
Düşman yerde.
Dead. Kanka hepsi o duvarın arkasında ya galiba.
Aynen aynen hepsi backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane sağında bakacak.
Biri orada kaka. Baktığın yerde. Bir de solunda.
Bir düşman kaldı.
Aa solum gelmiş lan.
NT oğlum. Mid var, mid var.
Mid mid mid.
Çok var mid. 100 100 100 100.
Eğlence bitti.
Main de var.
One one
Mid'den girdiler.
Lan sıktım be oğlum.
Spike yerleştirildi.
Wall koysana, wall koy.
Eko, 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 Eko.
Bakın şimdi. Bariyer
Nasıl yani?
Dön kaka.
Mi bu? B'ler ha galiba.
I think B.
bıçaklandı.
Ve bak ya.
Görüş kısıtlanıyor. Geliyor. Kaçın bence. Bıçaklandı.
Spike B'de düştü.
İzini buldum.
Helal.
O benim.
Both hit 100.
Kaçtı Kako.
Spike yerleştirildi.
Silah var mı ya buralarda?
Bir düşman kaldı.
Bekle beni, bekle beni.
Kaka side'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde. Önünde son adam.
Is low.
Solunda bir silah var ama. Helal lan sana.
Helal be.
Yedi mi? Var buralarda.
7.
Heal var mı kaka?
Var da double door geldi.
Double door geliyor.
Giriyor double door.
Daha yakın, double door yakın.
Katlettim ya.
1 HP, double door 1 HP.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oğlum. Hadi şaşırt beni Brimstone.
Al bakayım.
Spike yerleştirildi.
Brimstone şaşırt beni.
Sen.
Kill var.
A, A, A. 3A, 4A.
Bir canı var kanka midin. Helal oğlum.
Öldü mid.
Kaka beni kaldırdın midden bu arada, oynadık siz.
Kaldıracağım kaldıracağım.
Kaçın bence. Hoş geldiniz. Görevin daha bitmeymiş. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Nerede o?
Ben arkadan oynuyorum.
Helal. Dinliyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Sağda sağda main'e yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç vuramadım.
Helal!
Helal be abi.
Helal lan. 80 vurmuşum pardon.
Of gene baba şerifiyle pıt pıt. Helal helal, harikasınız harikasınız be. Fıçık fıçık.
Ferit kuşanmış kılıç kalkanı kazanacağım diyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Hadi
Hadi hadi hadi.
Bari
Ela. <laughs>
Acıdı mı?
Kanka.
Çok kötü bir duvar
Geldi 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 geldi. Heal var mı?
Close, close.
Heal var mı? Heal heal.
Dolduruyorum.
Elim var bir saniye kuruyorum.
Gitti bir.
Spike yerinde senin için.
Geri çıktım.
Triple box two.
Ah! Dolduruyorum. Tamam.
Low HP kanka,
Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy'a vurdu o da bayağı.
Brimstone da vurdu ona.
Şok oku.
C4'ü ping diyeceğim.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Gitti. İleriyi tarıyorum.
Yarımda.
Ah be! NT oğlum be.
Abi.
Ente ente.
NT vallahi NT ya.
Right side close.
Viper sağınızda bak.
Görüş sağlıyorum.
Şurada.
Abi tam karşınızda adam var.
Sage bir can, bir can.
Dolduruyorum.
Sage bir can.
Şuradaki ne oldu?
Tütü.
Öldü mü?
Tütü.
Abi mid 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 kanka.
Headshot Raze.
Geldim.
Dolduruyorum.
Hilleyeceğim.
Double'da var.
Spike kuruyorum. Hilleyeceğim.
Helal oğlum.
Headshot Raze linkli abi.
Hilledim.
Tamam aldık öyle ya.
Tek ben.
Trade'indeyim.
CT'ye.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Öldü CT.
Orada biri şeyde kapıyı açtı kanka.
Burada burada. Kapıda kapıyı aç.
Shit.
Aa bak say.
Nice.
Lol.
Dinlesene kaka beni.
Senin.
Aa geldi geldi, arka geldi, helal. I can be elbow.
Side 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 left left. Right abi arkanda.
One more, one more side, one more side.
Bir düşman kaldı.
Ben dinliyorum seni kakam.
Beleş vandalı buldun mu kaçırmayacaksın, helal. O da hile gitti, o da hile gitti.
Uzakta şurada. Merdivende.
Vandalım var Ferit şeyde, holde. Bizim önünde.
Aa.
Bunun bridge var.
O adam benim kafamı yardı.
One hall.
Heal atsana bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu niye buradan gitmiyor da oradan
Taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
gidiyor ki zaten başta?
O çocuğun beni oynayışı beni daraltıyor, Kur'an çarpsın ya.
Bir de adam bana baktı yani bu geri dönünce.
Son 30 saniye.
Oynasa
Adamın oynayışı daraltan cinsten.
Bakın şimdi.
Duman indi.
Bir HP.
A'da düşman.
Spike arkasında slowladım onu.
Hiç vuramadım. Sağa geçti. Sağdaki kutuda, sağdaki kutuda.
İleriyi tarıyorum.
Spike A'da düştü.
Nasıl yani ya?
Vallahi helal olsun.
Ulan adam bir canla hepimizi vurdu. Triple box'tan solundan peekledi Ferit, triple box.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri flank.
Çok iyi.
Buraya kadar.
Arka.
Biri de ipe basıyordu ha.
Orada.
İzini buldum.
Diyeceğim bombayı.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Çözmüyor.
Bana avcı derler.
Ah be!
Ah!
Çok iyi.
Nice try Ferit abi.
NT NT NT. Gayet NT'ydi ya. Patla bombası bir kere de ya. <laughs> Ay açılmış bitti. Nereden vurdu oğlum adam beni? Adam
Dolduruyorum.
Duvardan duvardan.
vurdu herhalde.
Kaldırır kaldırır. Oraya yok mu?
Smoke çıktı, smoke çıktı.
Side, backside, backside, backside. Hayır hayır burada.
Spike B'de düştü.
İşaretimde Killjoy.
Dostlarımı yok
Helal.
Tamam öldü.
edemezsiniz.
One more. Kanka orayı nasıl tarif edeceğim ki ben sana?
Ayakta kalan
Biri
Mid'den vurdu.
son oyuncu.
midde.
Ferit double door'dan vurdu.
Spike bende.
Double door'da.
Okey okey.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü tamam.
Aynen oradan attı. Helal! Helal lan sana!
Helal.
Helal oğluma be!
Alacağım dedi vallahi helal.
Clutchların adamı bu sefer elim yağlı değil dedi. Bu sefer elimim yağlı dedi. Ekran tükürük oldu, öyle bir bağırdım ki.
Biri bunu alabilir mi?
Abi drone var mı?
Ayık olun. Bak solda var drone. Var drone.
Görünmedi, yakın olabilir.
Abi patlıyor.
Görmedim.
Yakın o adam.
Senin için.
Kaka. Helal kakam.
Düşman yerde.
Smokların içinde iyi dikkat edin.
Side.
Kaka koruyorlar seni.
Ya çok kötü.
Kaka piramidin arkası.
Side. One more, one more side.
Onu vur, onu vur.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hangisini
NT kaka.
Spike A'da düştü.
vuracağımı şaşırdım.
Piramit piramit.
Side.
Bir düşman kaldı.
Hey nice!
Vay ulan ya, eli ben
Nice man, let's go.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmedi.
s**tim ya.
Vallahi eli satıyordun kaka.
Lan ayı ödümü korkuttun.
Tamam onu tekleyeceğim.
Soldan açtı, soldan açtı.
Tekleyeceğim onu, dur.
Tamam.
Dronlar onu vururuz ya.
Tekledim, vur onu, vur onu.
Öldü.
Nice.
Yok.
Oyna.
Tepede tepede.
Spike
Helal öldü.
Vurdum tepeyi.
A'da düştü.
One minute, one
Bir düşman kaldı.
Aa vuramadım. Nice Panky.
Öldü biri.
Görüş kısıtlanıyor.
2 v 1.
Ayakta kalan son
Main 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 main.
Arka arka şey.
oyuncu.
İzini buldum.
Kanka kör etmesin.
Kısıtlanıyor.
Ya nasıl abi ya? Nasıl vuramam ilkinde onu ya? Alsam ele oyunu kazandık ya.
Önce o dölü vursaydın keşke lan.
Ya dedim adam hani onu atar pikler falan, ben onu vuracağım
Şu yapabilir
Kuvvet
zanneder.
beyler.
işaretime yakın dur.
Holde oynuyor reis. Çok agresif oynuyor. Onu vurabiliriz aslında.
One double down.
Beraber beraber cross koyalım. Kaka.
Abi silah var şurada.
Silindi.
Helal kaka. Altında gördüm bile.
Double door önü biri.
Ben burayı açıyorum. A salıyorlar. B oynayın.
Kanka bolun üstünde.
Help double down.
Adam 4 tuttu ya.
Neyim yetmedi.
Baba vurdu beni ya.
Kırdım taretini.
Fatih beni kaldırabilecek mi?
Abi orayı göremiyorum ki.
Gidiyorum Uğur'u kaldırmaya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırmasam mı ya?
Kaldırsın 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 kaldırsın, B oynayalım.
Bebe kaldır de kaldır deneyelim.
Bir tane double door var.
Kaka heal var mı? Kaka heal var mı?
Senin dikkat dikkat. Ah.
Midden geliyor ultiyle.
Bıçaklandı.
Vurdum onu gel.
O da öldü.
2 CT, 2 CT, 2 2 CT, 2 CT.
Son 10 saniye.
İkisi de CT. 7 saniye, 5 saniye.
Görüm.
Kurdum kurdum kurdum.
İkisi de CT biliyoruz. Kuleyi aldı, kuleyi aldı.
İkisi de burada, ikisi de burada.
İkisi de orada kaka. Kaka ikisi de orada.
Biraz dayan, biraz dayan, biraz.
Ferit sakın ölme. CT flankliyor.
Bir düşman kaldı.
Ferit Çukur helal! Aslanlarım be, helal lan size.
Nice.
Çok güzel oynadınız, helal olsun.
Oyunu getirdi bu el ha.
Vallahi oyunu getiren hamleydi, paraları az.
Son sayı.
12-10 iken seri bir A mı yapsak kanka?
Vermedi ya.
Let's rush guys.
Yapabiliriz.
Olur olur olur.
Gel yapalım.
Yapabiliriz ama böyle seri derken Ferit'in drone'unu bekle bak.
Ama drone'um yok. Drone'um yok işte ama.
Drone'lasın.
Bir.
Aldım drone, aldım. Light aldım aldım.
Tamam. Tamam. At drone'u kanka.
Çünkü yakınlara pusacaklar. Parası az alacak.
Bekle.
Şurada, şurada, şurada.
Backside close.
Drone'luyorum.
Uç bakalım.
Piramit arkasında.
Drone'ladım.
Dolduruyorum.
Sol boş. İlk sol boş.
Görüş kısıtlanıyor.
İlk piramit arkası.
Bir tane hole var. Bir de markladım.
Tower'da ya.
Dolduruyorum.
Ne var?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Viper'ı markladım.
Ya 98 Viper öldü helal.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Tower'da biri.
Kanka. Helal. Power var. Bir iç.
Hadi be oğlum, bu nasıl oyun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan Reyna.
Düşman yerde.
Bu adama mı kaldık ya?
Spike bende.
Bu adama kaldık ya.
Kuvvet işareti burada.
Aynen, bu mota vur. Bu mod yoksa bir anda headshot atar sana.
<laughs> Botu da vuramadık ki.
Botu flick at.
Bu motu da vur. <laughs> Bu mota flick attı öküz ya.
Direkt onu at. Başka bir şey atma. Patlat direkt.
Duman indi. Şok oku.
Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki.
CT CT CT.
B'de düşman görüldü.
Geliyor.
Silahım vardı.
Birine
Side side.
Elbow.
attım ama 45 vurmuşum Reis'e.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de var.
Nice.
Oha amına.
Kim o ya?
Şey yaptı işte.
Oyundan biri galiba.
Reyna yaptı.
Reyna mı? Ya Reyna sen geri zekalı mısın oğlum?
Muteleyin ya.
Niye abi, ne oldu?
Çocuğu ne geğiriyorsun?
Değiştiriliyor. Uzatma.
Savaş bunu gerek.
Geğirmiyor musun sen de?
Muteleyin ya. Ben veririm size onun infosunu. Siz muteleyin.
Ya aptal. Mikrofon basmadan geğir o zaman.
Ulan.
Bastın mı?
Salağa bak bir de.
Ha pardon.
Basacağım şimdi bir yerine.
Bu ana avrat girecek şimdi.
Abi Naru'dan niye tek yedin?
Geri zekalı.
Ya.
Bas bas miti bas salağa.
Mutladım ya salağa.
Hadi ya şu iki el alalım da bitsin, kurtulalım şu çileden. Terleten oyun.
Var ha.
Helal. Helal, çok güzel.
Ferit benim nerede olduğumu görüyor musun?
Bir tane daha öldü. Main var bir tane daha.
Çok güzel. Geri atabilirsin kendini. Biz flank'teyiz.
Bir düşman kaldı.
Helal lan kaka.
Bravo.
Çok iyi Ferit. Çok iyi. Helal lan.
Eyvallah eyvallah.
Tünel girmiş.
Baba two tunnel, two tunnel, one more tunnel, one more
Markladı.
One beside.
tunnel.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baksana ya.
Spike ortada düştü.
Geliyor. Kaçın bence.
Öl daha 146 ne ya?
Mid'de oynayacak.
Double door, double door, double door.
İki var midde.
Kurt attı.
One more tunnel. Daha geride gerçi, daha geride.
Geçti ya.
Vurdu onu, vurdu onu.
Ha geçmiş geçmiş. Birine 75 vurdum. Nice. İki tane.
Duydun onu da. Canı bir onun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan bitti 70 milyon.
Low HP.
Bir düşman kaldı.
Niye çekiyorsun oğlum?
Orada. Orada. Ya zaman yok hadi la.
Gözlerini kapatalım.
Bir yerden git lan.
Abi inanılmaz.
Sakin.
Bir de ses verdi.
C'ye mi kaymış? CT'ye kaymış.
Görüş kısıtlanıyor.
Al ben de wall çekeyim.
Dolduruyorum.
Helal.
Woo!
Nice oğlum lan.
İyileştim.
Hilledim de kakam.
Bir helal, nice trade.
Öldü bir.
Var var bir tane var solda.
120 vurdum. 120 vurdum double door.
Canı bir.
Çok
Öldü.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Öldü helal.
CT kanka.
CT. Simon soluna bakıyor benim şu an.
Bravo oğluma, bravo, harikasın.
Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Taktikte Uğur'u Wall'a sıktırmayacaktık.
Devam. Devam.
Ferit'le biz kıracaktık aslında. Yine de yetti mermin lan Uğur.
Uzatma.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Vallahi mermi yetmeyecek diye korktum.
Tamam.
9 mermiyle vurdum hepsini.
Üzerine 2 de adam vurdu ya. 2 vurdun değil mi sen?
Aynen 2 vurdum.
9 mermiyle 2 vurdu. Vallahi helal olsun. Benim deli poptu ama mermim hemen bitiyor. Anlamıyorum. İkili ikili mi sıkıyor bu deli pop? Ne <laughs> yapıyor?
<laughs> Bu sefer al.
Bir defi alırsak hata alırız ya.
Ağlar kanka.
Mid oynuyorlar.
Bir daha var.
Oo.
Double. 80 vurdum SC.
Ne görecek? Ayakta kalan son
Bir
148 vurdum
oyuncu.
tane daha 80.
Raze'e.
Reis öldü.
Video 80.
Main one.
Çocuk niye çekiyor ya?
Hay şıldırazam.
Spike yerleştirildi.
Ben keşke çıkmasaydım trade'ine ya. Bizim Brimstone tek dedim. Ben trade'ine çıkayım dedim. İki kişi bakıyormuş.
Görüş kısıtlanıyor.
Pardon kıramamıştım.
Biraz eli
Görüş kısıtlanıyor.
kurdum. CT'den koru.
Burası. Spike yerinde.
Helal olsun.
Heal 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 heal.
Heal'im yok. Yok. Heal'im yok.
Tamam.
Heal'im yok. Helal. Bir tane daha tünel var. Helal.
Enseledim.
Tutuyor arkayı. Çok güzel Uğur.
Two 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 tunnel, two tunnel.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Bravo.
Helal.
Bravo.
Bunu ben doğmadım.
Devam, devam.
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 Çocuklarım devam. Oh.
Aha.
Uzatma.
Hadi.
Dolduruyorum.
Bunu alıyoruz savunmayı, saldırıyı zaten alacağız. Hadi.
Kim yok.
Tamam, double door yok, onu biliyoruz hiç yoktan.
Hol olabilir ha.
Dönüyorlar. 114 Viper 40 Raze.
Nereye dönüyorlar?
Dönüyorlar T'ler. Bilmiyorum T-Base'delerdi.
Helal helal oğluma be.
Helal.
Çok iyi be.
Canım az kanka, canım az, çıkmıyorum.
Lan ölmesem kill verirmişim sana.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Mid, last one mid, last one mid.
Helal lan sana oğlum. Hadi aldık bitti ya.
Ben var ya bir saniye daha önce açılsaymışım 5'ini de vurmuşum ha.
Taraf değiştiriliyor.
Değil mi? Tam geri döndüler seri.
Son sayı. Burası.
Adamları şurada yakaladım.
Aynen.
Şuraya geçebilseymişim sağa.
Burası.
Kanka holde Raze'i vurursanız alırız eli bak.
Ve o zaman biraz yavaş oynayalım.
İleri.
Gel kaka ikimiz pikleyelim holü.
Tamam tamam.
Çık ilk ben mi çıkayım kaka?
Biriniz dönsün ama sonra vurduktan sonra.
Çık işte. Yavaş çık istersen ses verme.
Adam Ferrari attı.
Tamam. Ben
Helal oğlum.
Nice.
gelmeden çıkıyorsun ya.
Tamam gel bekle.
Kuvvet işareti burada.
Kapıyı açacağım, bana bakacaklar Ferit, oynayın.
Gözlerini
Açtım kapıyı.
Sağda.
Bana baktı site'dan.
ne görecekler ki?
Helal oğlum Fero.
Helal, çok güzel.
Baba bu şey.
Ha gel. Close close close.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yine nereye bakıyor abi?
Ay Allah'ım çıldıracağım ya.
Amına koyacağım ya.
Bak az bekleseydin beni ya.
Duran adamın yanında ne işi var abi bu adamın ya?
Hadi ikisi de duvara bakıyor bir de kanka. Şeye de bakmıyor. Bir yere de bakmıyorlar, anladın mı?
Geliyor. Taraf değiştiriliyor.
Verecekler mi? Evet, biri ver dedi.
Verdiler ya.
Ah.
Çok kolaydı.
Yani o 20 36 round oynadık. Beraberlik mi oldu?
Boşuna oynadık ha kaka.
Boşuna oynadık. Bir puan için oyun oynadık.
<laughs> Olsun, elimize sağlık.
0 puan.
<laughs>
1 puan. <laughs>
İyi sana biri vermiş yine. Bana 0 verdi kanka.
Kanka öpüyorum sizi.
Görüşürüz kanka.
Allah'a emanet, eline sağlık.
Görüşürüz babay.
Yetti ya kaka.
Değil mi? Bu kadar mı? Bu kadar mıydı?
6,5 saat olmuş kaka. Götümde kıllar kadayıfa döndü ya.
Bugün bir win aldık.
Kaka ile 6,5 saat Valo 1.50 lol. 6 saat Valo da böyle ama.
Devam ki.
Bir saate ya resmen şey yapmışız ama chat fark ettiniz mi onu?
Ya yeni
Şimdilik bu kadar olsun abilerim ve güzel kardeşlerim.